Güzel bir camia. Çok zor bir süreçten geçiyorlar. Ve gencecik çocuklar sahada onurlu bir mücadele veriyorlar. Onları göstermiş oldukları bu mücadeleden dolayı tebrik ediyorum. Adana Demirspor bölge için de çok şey ifade eden bir takım. Umarım bu zor günleri bir an önce atlatıp eski başarılı günlerine dönerler. Adana halkına da buradan aslında bir mesaj göndermek istiyorum. Ee, bu kadar potansiyel olan, potansiyele sahip olan bir şehrin böyle marka değerini yalnız bırakması da ayrı bir düşündürücü konu. Dediğim gibi umarım bu zor süreci bir an önce atlatırlar. Maça gelecek olursak benim adıma kabul edilemez bir maç. Her ne olursa olsun buradan galibiyetle ayrılmalıydık. Ancak oyunun neredeyse tamamında hiçbir bölümünde üstünlüğü kuramadık. Rakibe çok fazla atak şansı verdik. Ee, girmiş olduğumuz pozisyonlarda başarısızdık. Yeterli oyun gücünü de sahaya yansıtamadık. Dediğim gibi asla kabul etmiyorum. Aslında maça başlarken dörtlü bir sistemle başladık. Devre arasında üçlü bir formasyona dönüp biraz daha kenar ataklarıyla rakibe e, tehlike yaratmaya çalıştık. E, başarılı olduğumuz bölümler de oldu ancak, ancak dediğim gibi yetersiziz. Bizi değerlendirecek olursam sanki bizim hikayemiz Adana Demirspor'un hikayesinde kıyasladığımızda bir ön söz gibi. Biz de benzer olayları yaşıyoruz. Ee, belki çok fazla dile getirmiyoruz bazı şeyleri. Çünkü kendi adıma e, bir mağduriyet konforu oluşturan bir teknik adam profiline bürünmek asla istemedim. Ancak yaşadığımız süreçte oyuncu kayıplarımız, neredeyse yabancı oyuncularımızın tamamı artık kulübümüzle olan ilişkini kesmiş durumda. Mevcut oyuncularımızı motive etme anlamında ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Maçlara hazırlanırken birçok konuyu hafta içerisinde masaya yatırıp maça nasıl hazırlanırızı düşünüyoruz. Ancak tıkandığımız noktalar oluyor. Biz de sahipsiz kaldık. Her anlamda istikrara ihtiyacımız var aslında. Yani bu artık benim için bir e, sanki dertleşme noktası gibi oldu. O yüzden lafı biraz uzatıyorum ama yani istikrara ihtiyacımız var. Bir, stadımız yok, stat istikrarı. Belki tesisimiz yok, tesisimize dönmemiz lazım. Yönetim istikrarı, teknik adam istikrarı, futbolcu istikrarı, siz artık bu maddeleri uzatabilirsiniz. Ama bizim cami olarak ciddi anlamda Adana Demirspor gibi kulüplerden ders alıp şapkamızı önümüze koymamız lazım. Bunun dışında süreci kendi adıma daha nasıl götürebilirim diye düşünüyorum. Ancak buradan oyunculara da bir şey söylemek istiyorum. Her türlü olumsuzluğa rağmen bu maçın skoru bu olmamalıydı. Hatayspor da büyük bir camia. Biz de arma için buradayız.
Ayrılan oyuncuların yerine altyapıdan altı tane oyuncuyla takviyeyle buraya geldik. Onlar da elinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Ancak içeride biraz daha büyük, biraz daha tecrübeli dediğim oyuncu grubunun bizim camiamızı çok daha fazla sahiplenmesi gerekiyordu. Bu da beni en çok üzen nedenlerden biri. Yani son söz olarak şunu söylemek gerekirse, yani bundan sonraki süreçte eğer devam edeceksem ikna ettiklerimle değil, benimle inananlarla yola devam edeceğim.